Oo! Oha!
YouTube değil mi?
üç tane M dört attım diye ban yedi ya. Kanka benim M dört e, okunmuş kardeşim.
İlk eldeyim ya.
doksan sekiz.
elli mi?
Oo, onlar ne lan?
Ben gittiğinden beri çok şey değişti.
Aa, botçukmuş onlar.
İlk eldeyim kardeşim, bak gir sıralamaya bak.
Yok ama çok zor ilk elide kalman ama.
Evet abi, ilk elde iyi girdin ha.
Sen sürekli duramazsın burada kardeşim.
Kanka sıkıntı yok ya. İlk ona doğru gideceğim işte bakalım.
Ben, ben bir girseydim ha. Ondan sonra yapsaydım.
Seni de sokarız kanka, ben bir gireyim.
Ya beni de alsana ya.
Ufuk'un şampiyonu
Çok ısrar ediyorsan tamam. Gel kanka, alıyorum seni de.
Eyvallah.
Abi bağışlama. üç x atabilirim.
Abi şu kaskın güzelliğine bakar mısın ya?
Yeni kıyafetim nasıl arkadaşlar? Ama Godzilla des.
Bakayım ya.
Aa! Kanka değiştirmişim ben.
Nasıl Godzilla? Yeni kıyafetin nasıl diyorsun?
Ya saçmalığa bak.
Yıkılmışsın.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
üç, dört, beş, altı.
beş lan da.
beş mi? Ha, yedi saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
<laughs>
Ee,
Kanki dört x nerede?
Burayı terk et.
İşareti göremiyorum.
Burayı terk et.
üç isteyen yok mu?
Ersin abi alır ya.
Ersin yapabileceğin en güzel hareket araçla bir yere kaçmak.
Ya bende var.
Atmasın atmasın.
Yani onu da yapmak istemiyorum. Dur bakalım bulacağım bir şeyler şimdi.
<laughs>
Ersin abi M dört de var ha. Gel gel gel.
Oo, M dört alırım.
Abi sayı kalmadı.
Aynen ya. Yallah.
Atla abi atla atla atla.
Bir dakika.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Zalımların.
Kardeşim alman lazım abi. Oo, drop iniyor abi. Aldı aldı.
<laughs> Ya saçmalığa bak ya.
Nasıl? <laughs> Hayır.
Hadi. Hadi. İki. <laughs> Oğlum ben var ya bir tur bir tur daha değiştirirdim ha Memo.
Ya kendi hatam yüzünden. Kendi hatam yüzünden ya. Saçmalık.
Ne oldu lan? Hain insan. M dört nerede?
Gel tamam ya. Abi gel gel. İşaretimde. Ben götüreyim.
Evet. Let's go. Aha adam çatıda. Tarayın.
Aldın onu. Bir tane.
Kanka bastık orayı.
Beyler indirin elinize.
Memo bastık orayı.
Bastık mı? Kanka dur dur dur.
Vardır devamı.
Tamam.
Eksik artık. Heh.
Geldim.
Mehmet abi hadi ama.
Memo sen arkadan koru bizi.
Yunus.
Efendim. Aha çatta galiba yanlış görmediysem.
Devam ediyoruz.
Tam üstümüzde olması lazım.
Ha içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Ay.
Helal Yunus.
Ya.
Oo, otuz kilo.
Çok iyisin.
Hain Yunus ya.
Yunus arada güzel alıyorsun kardeşim.
<laughs> Tek olduğunu bilmiyorum.
Ben vurabiliyordum. Adam zıplıyordu bu arada. Bir de o adamı nasıl sıktın ya? Ulan zıplıyor da.
Abi refleksten durduramıyorsun kendini.
Havada nasıl refleks o?
Silahsız mı zıplıyordu?
Aynen.
Aynen abi.
Ben bir şey demiyorum. Ah. O ne öyle?
Ya bence de bir şey deme.
Memo öldü bu arada.
Toki değil mi?
Seven hours later.
Abi bota kaç tane vurdun ya?
Ya şey yaptım, arkası vurmasın diye bir hareket ettim ya. Kardeşim ben Memo değilim ya. Biraz dikkatli ya.
Evet abi atladın aşağı.
Yunus bak hareketi kes.
Evet, şey nasıl gideceğim?
<laughs>
Öldü. Ya loot için öldürecek kendini ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet abi yanlış yapıyorsun.
Ah, Memo orada kaldı.
Aa, okay bro.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Aldın mı loot'u Mehmet abi?
Aa düştüm. <laughs>
<laughs> Mehmet abi çok iyisin.
Ben loot yapmıyorum Yunus.
Okey.
Abi loot'a geldiğini biliyorum. Buraya niye çıkasın ki? <laughs>
Birazcık çıldırın kardeşim. Evet, gösteren var mı başka?
M dört mü?
Memo. Memo bak var ya, orada öleyim deme.
Efendim? Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında.
Her şey Mehmet abi kontrol.
Ölürsen orada artık chat'tesin yani.
Öldüm. Mehmet abi bu vuruş benden sana gelsin bak. Easy. Herkesin ben.
Nerede bunlar ya? Oo gördüm.
Abi Toki'de de kar var ya adam.
Elde var bir.
Biz de oradan da M dört
Onu da aldım.
Biri yatıyordu ha, onu alırdık. Bayıldı biri. Oh my goodness man. Oh hi YouTube.
YouTube'a video. Hadi bakayım. İçerik çıktı.
Ersin Yekin YouTube'u
Ölümüne çıkmazlar.
Dur Ersin Yekin'i vurduk.
vurursa.
Eksi yetmiş yedirttik.
Sınır eksi elli.
<laughs>
Yani clickbait oldu direkt açık. Yani başlıktan belli.
Ay çatı yedi, çatı yedi Yunus bakacak. Bir daha yedi. Biraz sinirlendiler.
Ben vuramadım.
Yunus sinirlendiler.
Vuracağım abi, tamam.
Tamam alıyorsun.
Eyvallah. İzle bak. İzle. Bu vuruş benden sana gelsin. Oy vurdum. Tam kaçarken ha. Kesin sinirlenmiştir şimdi.
Kar doksan sekiz iyiymiş yani Yunus.
Eyvallah abi. Desenine baksana. Sende var mı?
Bak.
Karakula değil mi bunun deseni?
İkinci kat. Aa.
Aynen var. O var, ben de kullanmıyorum. Çok saçma bir silah olduğu için.
Saçma silah. Aa, birisi ban yedi.
Ne?
Oo.
Solda isim çıktı bak.
Oo.
YouTube, YouTube.
Yan,
Oha.
YouTube değil miydi?
yan monitörden banlamıştım.
Ulan Y yazıyor ha. Harbi demek ki çocuk olmasın.
Aynen çocuk ban yemiş olmasın ya.
Basalım abi.
Yok lan nereden biliyorsun diye.
YouTube falan. <laughs>
Ama göstermiyorlar Ersin.
Oha Memo.
Abi ban değil de şey de olabilir. Eski sürüm falan güncelleme bizim arkadaşlar da olmuştu aynı oyunda.
Memo. Ban yedi bence.
Aynen. Gidelim.
Y, Y başka kim olabilir?
Tamam gidelim bir bakalım.
Bana bakıyor.
Abi oyunda bir tane.
Orada herhalde değil mi? Bak sıkıyor hala kanka.
Araç burada.
Evet abi, beni tek bıraktılar abi.
Oğlum ya ban yememişse? Çünkü bak sıkıyor. Beni alsana. Çocuğun ismini göremiyoruz ama.
Bu değil ki abi zaten. İki kişi var orada. İki ya da üç.
üç olabilir. İkisinde sniper var çünkü. Diğeri sniper'la bakmıyordu. Oha benim kitim yok lan.
Abi kit bende bir tane var bırakıyorum.
Bende var.
Beyler sizin kit durumu ne ya?
üç.
Ne o? Dağıt bize.
üç mü?
Aynen. Baydım o adamı.
Oo, hain insan.
Adamlar bana göstermiyor ki ya.
Şey, benle Ufuk'a versene ya birer tane. Kardeşim.
Verdim oraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Tamam.
Bayıyorum adamı.
Eyvallah.
Two hours later.
Adamlar susturucu moda geçti.
Kanka düşse böyle sabrediyorsun ya, puan geliyor. Sabır points.
Oo.
Sabır, sabır, sabır,
O zaman herkes bekler.
Sabır
Aa, drop attı
sabır.
Abi
şuraya.
points on. Artı on.
videoda ben buraları keserim abi rahat ol. <chuckles>
Bunlar baskın mı var?
Böyle araca araca gidelim gidelim gidelim. Kask, kask da gitti benim.
Abi drop var şurada. Direkt alsana onu. Uzak biraz ama araçla gideriz.
Tamam, nerede?
Aldın onu.
Gideriz.
İşaret attım.
Gel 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 gidelim. Aldık onu. Geldik hemen.
A M çıktı içinden sekiz x'le beraber.
Yuh. Aracımız beyler. Kanka araç nerede ya? Ha.
Araç ufukta.
Çok iyisin Ufuk.
Çok hızlamış ya. Ee, beyler materyal çekin ya. Bu nedir ya böyle?
Kardeşim bomba yiyeceğim. Bunu kim attı ya? Ya! Aa oraya gitti Yunus. Sana mı geldi? Kime gitti?
Gördün abi onu. Yo yo aşağı gitti.
Ersin rush'la vur, rush'la vur, rush'la vur.
Ona mı gitti?
Yo yo arkaya gitti ya, şuralara gitti bak.
O senden baktı gözüküyor abi bazen.
Ay.
Oğlum ayağa kalkın ya.
M yirmi dört var orada.
Bırak abi.
Aldım.
Aldın onu abi.
<laughs> Aldım. Ee, altı x'i alamadım ama teşekkür ederim.
Mehmet abi aldı kesin.
Ben, ben, ben orada değilim, araca gittim.
Kesin info.
Memo kalalım abi.
Abi aşağıdaki drop'u alalım. <laughs>
Lan öldü geldi.
A V M var abi, alacağım onu.
Memo bayıldı Memo.
Arkadaki
Ben
Nerede drop?
hala diyor.
bayılmıyorum. Arka koltuktaki olanlar düşünsün.
Ha burada bak sağda.
Şu araç şurada kalsın.
Abi sıkarsa uçururum kafasını, merak etme. Sıkıyor vallahi.
Ersin gel.
Abi duvarı koydum.
M iki yüz kırk dokuz diyorsun. Beyler evde dört kişi pusuyor olabilir mi şu aşağıda mesela? Bir dört kişi yok mudur? Ne diyorsunuz?
Olabilir.
Hareketsiz, nefes almadan.
Headshot.
Aa içeride abi.
En az iki. Ha bak görüyorsunuz değil mi?
Abi birini
Türk ekip olma ihtimali peki.
yüzde doksan dokuz nokta dokuz iddiaya girerim.
Bir dakika. Ses kasayım.
dışarıda.
Al.
Evet.
Oğlum şeydekiler iki kişi vardı ha beyler. Bitmedi kanka gelsene.
Abi üstten balkondan girsen işte.
Aynen bekle bekle girmiyorum şu an. Bekle canımı basacağım. Bak.
Nefes alma, nefes alma kardeşim.
Bu çocuklar ne ara geldi buraya?
Abi dümdüz duruyor bir de ya. Böyle bir şey yok abi. Birinci şahsı alıp dalıyorsun içeriye.
Yo alttan dalmam. Kanka kask yeleğim yazık.
Buradan gel abi, benzin var.
Yakıt mı var orada, ne var?
Gel abi.
Gel kanka.
Atladı.
Atladı aşağı.
Atladı.
Diğer binada.
Küçük odada. Yan, yanıyor galiba.
Oo efsane pusu abi.
Aynen yanıyor yanıyor.
Çatar çatar.
Öldü. <laughs>
Çeter çeter.
Bayıldı.
Kanka bunun arkadaşı değil miydi ya? O şey.
Ay, Y ile başlayan vardı abi.
Y ile başlayan aynen YouTube nerede?
Kanka o Toki'de düştü büyük bir ihtimal o zaman.
Onu vurdular bak bayıldı ha. Kanka gel Tokyo'ya gidelim. Gel gidelim o çocuğu bulalım. Harbiden böyle bir şey yaşandı mı?
Ersin alan dışı, alan dışı.
Alana düştü abi bak. Alana düştü.
Aa bak YouTube Arda.
Kanka adam ban yedi arkadaşlar, gördünüz değil mi?
Vallahi benim suçum yok abi.
Kardeşimize üç tane M dört attım diye ban yedi ya. Kanka benim M dört e, okunmuş da kardeşimin. E, buz, buz diyarı olunca.
Helal.
Araç peki okunmuş mu?
Adama bir vurdum ban yedi.
Patlamıyormuş.
Başlık nasıl? <laughs>
Kanka ooo.
Adama bir vurmuşum baba.
beş yüz milyon.
Tak on yıl.
Kanka beş yüz bini taş.
Lan ne oluyor? Kanka e, işlemiyor bu arada. Adama işlemiyor mermi.
İşleyecek abi.
Emin misin abi? Sana
Önünde, önünde şey var çünkü kanka, buz var.
yeni koydu oraya.
Bir şey diyeceğim. E, iş, ama gösteriyordu kanka. Çizgi gösteriyordu.
Bilmiyorum.
Biz takıldığımız yeri gördünüz mü?
Gene orada bir tane buz var.
Drop var abi.
Orada bir şeyler var demek ki.
Yine bir buz vakası.
Araç. Buggy.
Nerede? Memo arkan.
Canı sıfır.
Oha lan. Sana bir şey diyeyim mi? İkinci olarak kalamazsak yarın birinci olamayız.
Headshot'ı var. O bir daha bakmaz. Çok güzel.
Yerimiz berbat bu arada. Kanka gelsene ya, gidelim buradan. Yani burada çok zor durumda kalırız. Arada kalacağız. Buggy neredeydi?
Abi burada bir yere saklandı. Bir gördüm.
Tek miydi?
Aynen.
Burada.
İçeride.
Abi Türk oyuncu olduğuna evet. Kanka.
Yok bu belli olmaz, oyunun sonuna geldi.
Gel gel gel.
Şurada sanki sesi oradan aldım.
Bomba. Sağ binada olabilir abi. Bir ses daha geldi gibi.
Gir gir gir.
Çatır çatır yakacağım da.
Burada burada abi burada burada.
Heh.
Oo.
İçeride köşede köşede köşede.
İki kişi iki iki. Çatar.
Çatır çatır. Ver. Evet, Türk oyuncu. Kardeşim bir test yapıyoruz şu an. Evlerde duranlar kimler genelde?
Hasar koy.
Ee, yeleğim yok. Drop attı mı en son?
Abi şurada. Ölecek. Ölecek.
Aldım onu abi.
Öldü şu an. Ersin abi.
Öldü. Lan.
Beyler.
Her süresini bekliyor.
Kör oldum.
Aynen bir an böyle baktı süre yokmuş.
Aha.
Kör oldum.
Burada abi.
Aa gelecek gelecek.
Gördün.
Görmedim, bir dakika. Araca mı biniyor?
Yok yok sağa doğru koştular.
Araca binmeleri lazım. Kanka tepeye çıkalım, tepeye çıkalım.
Var mı?
Oy, lar gördüm de soldaki bu
Oo sağdan sağdan gidelim ya. Memo. Orada o kadar adam yok ki. Sağda bir yerde o zaman.
Bayıttı. Bayıttı şu an.
Nereye bayılttı acaba ya? Nereye bakıyordu ki?
yakın var. Kulübe mi?
Ersin abi sol tarafa bayıttı. Solda çatışıyor.
Aa adam öldü.
Oo ben de vurabilirim ya. Ayıp ettim ya.
Onu vuramıyordun ya.
Baygını ben de alabilirdim.
dört ve dördüz de burada bir yerde olduğunu düşünüyorum ben. O ne diyor? Ha.
Burada altta abi geliyor. Aldın onu.
Nerede?
Burada yanında. Küfür ederek geliyor. Burada.
Kardeşim zıplamayın ya. Yuh. Ne yaptın ya?
Bir tane daha geliyor abi. İki geliyor.
Kardeşim zıplamayın. Silah bırakıyor bir de ya. Olmaz. Hadi gösterdin. Aracı alıp basalım mı? Alan dışı kalacak. Değil mi?
Kanka göstermiyor ya. Şimdi birini bayıltır falan, orada gerek yok bir kit.
Bir de versene oğlum.
Aynı insan ya.
Abi ölüyor şu an he.
Geliyor abi, sağa geçti. Geliyor.
Şu an var ya ölüyor.
Vurdun onu.
Helal kardeşim.
Nice.
Adamsın.